Sektörel bakış tüm hızıyla sürüyor. Bu bölümde bizlere WCI Forum Başkanı Utku Bengisu eşlik ediyor. Hoş geldiniz yayınımıza Utku Bey. Öncelikle nasılsınız?
Lale Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Sizler de keyifler yerinde durmuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bizlerle iyiyiz. Sizin nerede olduğunuzu sorarak başlamak isterim yayına önce.
Evet Lale Hanım, biz son 67 günde Afrika'nın 9 ülkesine fiziki olarak giderek 7 iş forumu ve 2 tane de pazar araştırması ve tanıtım toplantısı yaparak son 70 günü gerçekten sadece uçaklarla geçirdik. 7 saat, 11 saat, 9 saat mesafedeki Afrika ülkelerinin içine girerek pazar araştırmaları yaptık. Son organizasyonumuz geçtiğimiz hafta çarşamba ve perşembe Ticaret Bakanımızın geldiği ve 2000 Afrikalı alıcının geldiği WCI Forum'dan sonra artık bir stop verdik. Ben de sizi Bodrum'dan selamlıyorum.
Evet. Evet, selam olsun Bodrum'a da. Şimdi geçtiğimiz günlerde sizin de bahsettiğiniz gibi önemli bir etkinlik gerçekleştirdiniz. Sayın Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın da katılımıyla gerçekleştirildi bu etkinlik. Siz aslında baktığımız zaman Türkiye'deki üreticileri Afrika'daki dış ticaret firmalarıyla buluşturmayı hedeflediniz ve 2000 firmanın Afrika'dan katıldığını belirttiniz. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiğiniz bu organizasyona, öyle değil mi?
Evet. Evet. Aslında bu sefer Türkiye'de 59 farklı şehirden üreticiler, ağırlıkta KOBİ'ler. Afrika'dan da 2068 Afrikalı dış ticaret firması 54 Afrika ülkesinin 49'undan geldi bu sefer. Ciddi bir sayı yakaladık. Ticaret Bakanımızın açılışını yaptığı güçlü bir organizasyonda 2 günlük etkinlikte bu sefer bir yapay zeka teknolojisi de kullandık. Amacımız Türkiye'de hem Afrika'yı tanıması Türk firmalarımızın hem de sürdürülebilir ihracat yapması. Yani bu 3.25 trilyon dolarlık ekonomiden Türkiye'nin üreticilerinin yeterli derecede pay alamadığını görüyoruz. Rakiplerine oranla biraz daha geride olduğunu görüyoruz. Şirketimiz hem WCI Forum Türkiye organizasyonları hem de hem Fil Dişi sahillerinde, Etiyopya'da, Benin'de, Togo'da, Gana'da, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde ve Libya'da düzenlemiş olduğu, zaman zaman Nijerya'da düzenlemiş olduğu WCI Forum Afrika organizasyonlarıyla burada Türk firmalarını oraya götürerek İşte geçen hafta Türkiye'de yaptığımız organizasyon gibi Afrikalı alıcıları ve dış ticaret firmalarını, oyun kurucularını da Türkiye'ye getirerek neden Türkiye'de Çin gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Hindistan gibi, Avrupa Birliği ülkeleri gibi Afrika'da daha güçlü bir ekonomik varlık ortaya koymasın sorusunun cevabını arıyoruz kurdurduğumuz ilişkilerle.
Çok doğru.
İki günlük organizasyonda bu sefer bir yapay zeka teknolojisi kullandık. Kare kodlarla alıcılarla satıcıları buluştukları toplantıları ölçerek kaçar dakikalık toplantı yaptıklarını ve toplantı sonunda ne kadarlık bir yatırım, ticaret veya işbirliği ilişkisinin doğabileceğine dair öngörülerini puanladıkları yeni bir sistem organize ettik ve 2 günlük organizasyonda 49 milyon doları geçen bir ikili ticaret anlaşması ve ticaret ilişkisi kurdurmuş olduk.
Evet.
Yaptığımız araştırmalar bunu gösteriyor.
O zaman Utku Bey şöyle diyebilir miyim?
Böyle bir organizasyon yaptık. Amacımız şu. Buyurun.
Yani Türkiye'de aslında Afrika pazarına yönelik bazı soru işaretleri var. Ama sizlerin amacı bu soru işaretlerini gidermek ve Türkiye ile Afrika ülkeleri arasında adeta bir köprü görevi görmek. Çünkü çok önemli bir pazar ve siz düzenli, sürdürülebilir ihracat açısından Afrika pazarının ne kadar önemli olduğunun altını çiziyor ve bu alanda çalışmalarınızı yoğunlaştırıyorsunuz.
Lale Hanım, temel motivasyon kaynağımız rakamlarla sabit. Yani bilimsel verilerle bir motivasyon uyguluyoruz. Diyoruz ki bugün hem Dünya Bankası verilerine baktığınızda, McKinsey'nin verilerini incelediğinizde, IMF raporlarını incelediğinizde Afrika ekonomisinin hala daha her 100 birim malın 87 birimini kıta dışından ithal etmek zorunda olduğu gerçeği var. Dolayısıyla bir tedarikçi arayacaklar, üretici arayacaklar. Bir taraftan kendi yatırımını güçlendirmek istiyor Afrika ülkeleri ama bir taraftan da güncel, cari istekleri var, talepleri var. Bunları nasıl yerine getirecek? Hangi ülke bunu yerine getirecek?
Evet.
Burada rakamlar Türkiye'yi biraz daha çalışmaya itiyor. Afrika'yı biraz daha tanımaya, ön yargı zincirini biraz daha kırmaya, bariyerleri biraz daha geçmeye itiyor. Neden? Bugün Avrupa Birliği ve Afrika arasındaki ticaret hacmini incelediğimizde Lale Hanım 356 milyar dolar gibi çok yüksek bir rakam görüyoruz. Ciddi bir volüm var. İkili ticaret hacminde, Avrupa Birliği ve Afrika Birliği ticaret hacminde. Çin ülke olarak zaten rekorlarla dolu seneler geçiriyor.
Şu anda 288 milyar dolarlık bir ticaret hacmini Afrika ile yıllık yakalamış durumda. Hindistan ki ilginç bir istatistik verelim. Biz 2005 yılında Türkiye'de Afrika yılı ilan etmişken artık Afrika ile ilişkilerimizi biraz daha yakınlaşmaya başladığımız noktada yılı 5.4 milyar dolarlık ticaret hacmiyle kapatmıştık bundan 20 yıl önce. Hindistan'da hemen bizim dibimizde 6.1 milyar dolarlık bir ticaret hacmiyle o yıl Afrika ile olan ticaret hacmini kapatmıştı. Gel gelelim bugüne geldiğimizde biz 36,5 milyar doları yakaladık ama Çin 122 milyar doları yakaladı.
Şimdi,
Lale Hanım, soru şu.
evet,
Bizimle hemen hemen aynı noktada 20 yıl önce başlayan bir ülke ne yaptı da bizim 4 katımız hatta 5 katımıza yakın bir ticaret hacmi yakaladı? Yolları bu kadar, merdivenleri bu kadar üst üste aşarak geçti.
tırmandı.
Dolayısıyla bu ön yargıları kaldırmak, hatta daha dramatik bir istatistik vererek genişleteyim yorumumu. Bizim şu anda 3 milyonun üzerinde insanın çalıştığı, Türkiye'nin dört bir tarafında 405 tane organize sanayi bölgemizde 68 bin tane fabrikamız var. 3 milyona yakın KOBİ'miz var. 200 bine yakın ihracatçımız var.
Evet.
Biz bütün bu güçle 37,5 milyar doları yakalamışken 36,5-37 milyar dolar seviyesindeyken Birleşik Arap Emirlikleri soruyorum. Neyi var ki? Hangi ürünü üretiyor? 4 milyar doları yakaladı. Biz Afrika'dan aslında bu kadar uzak durumdayız. Bunu yakınlaştırmaya çalışıyor organizasyonlarımız.
Evet.
Tamamen rakamlarla, bilimsel veri ve istatistiklerle motive edilmiş bir gerçekliğimiz var.
Evet, peki o zaman hani KOBİ'ler için Afrika pazarının öneminin altını çiziyoruz. Ve çok merak ediyorum, hangi sektörler öne çıkıyor, hangi sektörlerde işbirlikleri daha da artırılabilir bu dönemde?
Lale Hanım, aslında yine rakamlara dönerek bakacağız. 1 trilyon dolara yakın bir ithalat gerçeği var Afrika'da yıllık. 1 trilyon dolar ithalatın içerisinde olmayan bir sektör var mı? Hem Afrika'nın değişen ve dönüşen yapısı bizde birçok yeni sektörü de beraberinde getirecek fırsatlar doğurdu. Örnek vermek gerekirse şu yayını 10 yıl önce Lale Hanım sizinle yapsaydık, Burkina Faso'nun ihtiyaçlarını konuşsaydık, tabii ki inşaat malzemeleri, mobilyadan ziyade gıda, tekstil gibi gündelik ihtiyaçları, unu, makarnayı, yağı sürekli konuşuyor olurduk. Şurada 10 gün önce Burkina Faso Türk doktorlarıyla beraber ilk böbrek naklini yaptı. Şimdi bu kadar hızlı dönüşen, bu kadar hızlı değişen uzay enstitüsünü kuran Nijerya, Bu kadar hızlı dönüşen yapay zeka teknolojisiyle e-ticaret dönüşüm enstitüsünü kuran Nijerya bu kadar hızlı gelişiyorsa biz hangi sektörlerde bir fırsat kovalamayalım ki? Bir tarafta demografik gerçeklerimiz var. Bugün 1.4 milyarlık bir nüfus gerçeğiyle karşı karşıyayız Afrika'da. Ve Dünya Bankası diyor ki 2050 yılında bu nüfus 2050 yılına gelecek ve evet 2,5 milyara ulaşacak ve 2050 yılında 350 milyonluk yeni bir orta sınıf ekonomik kuşağın yarattığı yeni bir tüketici kitlesi var.
2,5 milyara ulaşacak. Orta sınıf ihracat.
Dolayısıyla orta sınıf kitle yeni eve taşınmak isteyecek, inşaat malzemesindeki kaliteyi arttırmak isteyecek. Bu orta sınıf kitle tekstilde Türkiye'de bir dizi ihracatı var, bir ihracatı var. Etiyopya'da sadece Türk dizilerinin yayınlandığı bir kanal var mesela. Sadece 24 saat bu işi yapıyor. Burada gördüğü mobilyayı, burada gördüğü kozmetik ürünü, burada gördüğü tekstil ürününü kendi ülkesinde görmek isteyen yeni nesil bir sınıf, yeni nesil bir orta kuşak doğuyor. Dolayısıyla hem bizim şu anda daralan sektörlerimiz, emek yoğun sektörlerimiz olan tekstil, emek yoğun sektörlerimiz olan mobilya gibi, inşaat malzemeleri gibi, kimyevi ürünler sektörü gibi ve bizim yüz akıl sektörlerimizden makine sektörleri Afrika'da yeni fırsatlar doğuracak. Biraz önce söylediğim Afrika'nın bu yenilenen, değişen genç nüfusu, kıtanın ortalaması biliyorsunuz 19,5 yaş ortalamasına sahip. Bu nüfus sağlık harcamalarına artış verecek. Bugün Tayland sadece Afrika ülkelerine verdiği vizeler sayesinde sağlık turizmi ihracatında rekorlar kırıyor. Türkiye neden bu pastadan pay almasın? Medikal sektörümüz neden bu sektörde? Yine bir başka istatistikle hemen devam edelim. 50 milyon aracın olduğu Afrika'da, buyurun.
Ben araya gireyim bu sırada. Biraz da rüzgar var. Sizin konuşmalarınızın hani bir bölümünde rüzgar sesi çok ağırlıklı oluyor. Belki onu da düzeltme şansımız olur o sırada. Şimdi 1.4 milyarlık bir nüfustan bahsediyoruz. Afrika kıtası dediğimiz zaman ki 2050 senesinde 2,5 milyara ulaşması bekleniyor bu nüfusun. Çok önemli bir potansiyelin altını çiziyoruz bu noktada. Diğer taraftan önümüzdeki 30 senede de 350 milyonluk yeni bir orta sınıf ihracat ve ticaretle ilgili bir müşteri kitlesi aslında öne çıkmış oluyor. Bu da yine çok önemli bir diğer husus. Öbür taraftan baktığımızda 19,5 yaş ortalamasını veriyorsunuz ki hani genel olarak Avrupa'nın, hatta pek çok ülkenin ki bu ülkeler arasında Türkiye'de yer alıyor. Bizlerin giderek yaşlanmaya başladığı, nüfusumuzun yaşlandığı bir dönemde 19,5 yaş ortalamasına sahip olunması Yine öne çıkan hususlardan biri. Diğer taraftan baktığımız zaman 36,5 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi var Türkiye'nin şu anda ama Afrika ile ilgili bunu çok daha yükseltmesi söz konusu. Aslında biz baktığımız zaman çok düşük bir pay alıyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi, yani bundan 10 sene önceye baktığımız zaman bizimle hemen hemen aynı verilere sahip ülkelerin çok hızlı ilerlediğini görürken ne yazık ki hani Türkiye burada bu treni kaçırmasın diye aslında sizler de el veriyorsunuz ve neler yapılması gerektiğinden bahsediyorsunuz. Sözü burada size yeniden veririm. Belki sorun da çözülmüş olur diye düşünüyorum Utku Bey.
Peki. Evet. Umuyorum şu anda daha iyi geliyordur sesim. Lale Hanım şöyle, Afrika ile ilgili Türkiye'nin hala daha acaba güvenli mi, ödememi alabilir miyim, iş yapabilir miyim diye düşündüğü, KOBİ'lerin düşündüğü sırada Fransız KOBİ'leri gidiyor, Afrikalı firmalarla ortak ticaret geliştirmeye çalışıyor. Belçika KOBİ'leri gidiyor bugün Konya'da, Bursa'da otomotiv yedek parça sektöründe daralmadan dolayı firmalarımız yedek parça satacakları pazar ararken Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde Belçikalı otomotiv yedek parça üreticilerinin yapmış oldukları satış Türkiye Cumhuriyeti'nin Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne bütün sektörlerde yapmış olduğu satıştan daha yukarı bir noktaya geliyor. Dolayısıyla biraz Afrika'yı iyi anlamamız lazım.
Önemli.
Bu organizasyonları biz yakından tanımak için yapmaya çalışıyoruz. Bir ilginç istatistik daha vereyim. Bugün 36,5 milyar dolar bizim için bir gurur tablosudur. Tabii ki geldiğimiz yeri önemsiyorum. Ancak Çin'in Angola'yla bir Afrika ülkesiyle tek başına 32 milyar dolar ticaret hacmi yapmış olduğunu gözler önüne sermek lazım. Ve yüzleşmemiz lazım. Dolayısıyla biz 36,5 milyar doları iyi görüyoruz ama rakibimiz ringde 32 milyar doları sadece bir ülkeden alabiliyor.
Evet.
Çok gidecek yolumuz var. Bunun için KOBİ'lerimize burada büyük fırsatlar varken KOBİ'lerin ihracatı biraz daha Afrika odaklı düşünmesi, biraz daha yabancı dil bariyerini aşmaya yönelik çözümler geliştirmesi lazım. Bakın ben geçen gün bir savunma firmamızla sohbet ederken ona bazı basit sorular sordum. Beni aradılar. Çorum'dan bir firmamız dedi ki ilişkili savunma sanayi ürünleriyle alakalı fırsatları değerlendirmek istiyorum. Dedim ki Çorum'dan Afrika'ya gitme. Hemen 2 saatlik, 2,5 saatlik araç mesafesinde Ankara'ya ulaş. 38 Afrika ülkesinin büyükelçiliği var. Bunların 5 tanesi eski Genelkurmay Başkanı. Hangisiyle tanışıyorsun? Dedi ki hiçbirini tanımıyorum.
Dolayısıyla Afrika ile ilgili farkındalığımızı biraz arttırmak zorunda. Okumalarımızı, raporlarımızı biraz daha odaklı bakmamızı, biraz daha konsantre bakmamız gereken bir dönem. Aslında fırsat çok fazla Lale Hanım.
Evet.
Bugün Afrika ülkelerinden birinin, Benin'in en önemli belediye başkanının, en büyük ticaret odası başkanının evlatları Türkiye'de okuyor. Anadolu'da okuyorlar. Biz bunları tanımıyoruz. 100 binin üzerinde Afrikalı öğrenci var. Bazıları çok önemli ailelerin çocukları. O şehirde öyle geziniyor. O şehirde onları bir kahve içmeye davet etmiyor. Biraz daha gözümüzü kulağımızı açacağımız günler olursa ekonomik olarak zor dönemden geçiyoruz. Tabii ki siz yayınlarınızda kuru, faizi, enflasyonu defalarca konuşuyorsunuz, defaatle konuşuyorsunuz. Ben başka bir tarafından konuşmak istiyorum.
Şimdi çok önemli Utku Bey bu nokta.
Diyorum ki bir fırsat var.
Neden? Hani evet sıkıntıları, sorunları konuşuyoruz, çözüm yolları arıyoruz ama aynı zamanda yeni pazarlar arıyoruz. İşte bu noktada aslında WCI Forum'un çalışmaları da öne çıkıyor. Dolayısıyla yeni pazar arayışında neden hani Afrika ülkeleri burada bizim için önemli bir destinasyon haline gelmesin? Evet, sizin de belirttiğiniz gibi yani 36,5 milyar doları asla küçümsemiyoruz ama biz bunu neden artırmayalım? Belirttiğiniz gibi hani Çin'in sadece bir Afrika ülkesiyle hemen hemen benzer ihracat rakamlarına ulaştığını varsayarsak Türkiye'nin önünde aslında çok daha büyük bir potansiyel var ama onun önündeki belki de en büyük engel bu ön yargı. Bizim Afrika ülkelerini tanımamız, tanımak için adım atmamız, oradaki firmalarla KOBİ'lerimizi buluşturmamız şart.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da hani KOBİ'lerin ihracatında çok önemli bir adım olabiliyor bu işbirlikleri diye düşünüyorum yayını noktalarken.
Peki son olarak şunu söyleyeyim Lale Hanım. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsak harekete geçeceğiz. 63 Afrika destinasyonuna Türk Hava Yollarımızın her gün uçuşu var. Her gün 365 gün uçuşu var. Kombinasyona hesap edelim. Dolayısıyla ben 50 bin KOBİ'mizi yılda 2 defa Afrika'ya davet ediyorum pazar araştırması yapmaya. Bakın Türkiye'nin ihracatını bir sene sonra konuşalım. Sadece 50 bin KOBİ yılda 2 defa Afrika'ya gitsin, ikili iş görüşmeleri yapsın, görüşmeler yapsın, önceden bir analizler yapsın, pazarı bir şöyle objektif bir gözle değerlendirsin ve kendi işiyle ilgili yürümeye başlasın. Bakın bir sene sonra biz çok farklı bir ekonomik düzlemi konuşacağız.
Ve son olarak da davet edeyim ekranlarınızla.
Peki.
Biz de 12-13 Kasım'da 7. defa Fil Dişi sahillerine gidiyoruz. Bugün tatil yaptığımıza bakmayın, durmuyoruz. 12-13 Kasım'da da 7. defa Fil Dişi sahillerinde organizasyon yapacağız. Oraya da Türk firmalarımızı davet ediyorum.
Evet, bir tekstille ilgili işbirliği de var. Ben sosyal medya hesabında görmüştüm. Aslında vakit olsa ülke bazlı da konuşmak istiyordum. Sektör ülke işbirliklerini. Ama bu genel...
Çok fazla konuşabileceğimiz konu var. İleriki yayınlarda konuşalım. Çünkü sadece katma değerli ürünlerle ilgili de ben Etiyopya'ya gittiğimde Çin'in, Güney Kore'nin, Hindistan'ın beton santrallerini, asfalt plantlerini, taş kırma eleme tesislerini gördüm ve çok üzüldüm.
İnşallah.
Neden Türk firmaları bu anlamda çok güçlüyüz biz bu makinalarda, daha fazla bu pazardan yer almasın diyorum. Katma değerli ürünlerde de çok önemli fırsatlar olduğunu görüyorum. Tekstille ilgili de hem üretim hem yatırım hem ortak işbirliği noktasında bugün tekstilin krizi bir miktar pansuman yapabileceğimiz bir kıta olarak görüyorum.
Evet. Çok teşekkürler yayına katkı için Utku Bey.
Ben teşekkür ediyorum keyifli yayın için. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olunuz. Evet, konuşacak çok nokta var ama süremizin sonuna geldik. Sevgili seyirciler, bugünlük de veda ediyoruz. Yeniden karşınızda olacağız. Ekotürk'ten ayrılmayın. Hoşça kalın.